Günaydın.
Ee, ben sizi hiç rahatsız etmeyeyim. Hemen bir kahve alıp çıkacağım.
Aha.
Ee, sabahları kahve içmeden kendime gelemiyorum da.
Ha.
Ee, şunlar acaba Oğuz'un fincanları mı?
Aha.
Ee, Oğuz'un kahvesi mi acaba?
Hı hı.
Ee, kaynamış suyunuzdan bir fincan sıcak su alabilir miyim acaba?
Tabii.
Çok teşekkürler. Ben sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim. Eğer Oğuz soracak olursa ben bahçedeyim.
Hı hı.
Kolay gelsin.
Hı hı.
Abla kalk.
Git başımdan Merve ya. Of.
Ya abla ne olur kalk.
Çekiştirme Merve ya.
Ya abla.
Ne var be sabahın köründe?
Ya abla ben sarı çıyanı babamın odasından çıkarken gördüm.
Ne? Ne diyorsun sen ya?
Hı hı.
Ya ne oluyor? Ne bağırıyorsun sabah sabah ya?
Abla kalk.
Ne oluyor?
Abla, Merve sarı çıyanı babamızın odasından çıkarken görmüş.
Ne? Emin misin Merve?
Evet abla eminim. Şey ben tuvaletten çıkarken onu gördüm. Şey beni görmedi ama ben onu gördüm. İnanmıyorsanız bakın. Ya?
Aa, Safiye Hanım, onlar bugünün gazeteleri mi? Safiye Hanım. Safiye Hanım. Sa
Ah, hoş geldiniz Safiye Hanım. Nasıl geçti tatiliniz?
Hoş bulduk. Nasıl geçsin? Yemek yapmakla. Serpil sabahın köründe köşke damlamış. Oğuz da ortak olacak başka birini bulamadı herhalde.
Yeni gelmedi. Yeni uyandı.
Nasıl yani yeni uyandı?
Dün gece köşkte kalmış galiba.
Aa, ne?
Hı?
Hay boyun bosun devresin Oğuz.
Ay öyle demeyin, tövbe deyin. Babam nasıl böyle bir şey yapar ya?
Ne yapacağız abla?
Ortak bir tavır göstermeliyiz.
Durun bakalım. Babam bir açıklama yapacaktır bize. Hadi çıkalım.
Hah, günaydın kızlar. Hadi hazırlanın, sizi Hisar'a kahvaltıya götüreyim. Ne zamandır gitmemiştik. Ee? Kızlar, başımın ağrısından ya verdiğiniz cevabı ben duymuyorum ya da siz benim bilmediğim bir sebepten bana küstünüz.
Akşam çok güzel uyudum baba.
Hı hı.
Ama sabah uyandığımda karşılaştığım manzara karşısında başıma çok fena bir ağrı saplandı.
Benim de baba.
Ne oldu? İkiniz de geceden mi kaldınız? <laughs> Bak.
Hayır baba. Bizimki sinirsel baş ağrısı.
Üçünüzünki de mi sinirsel baş ağrısı? Allah Allah. Üçünüz aynı anda yani ha?
Bir camdan bak istersen baba.
Bakayım bakayım bir. Hmm. Ne gibi bir gariplik var bu manzarada ben anlayamadım.
Baba Serpil bahçemizde oturuyor.
E ne var bunda? Başınıza ağrı saplanacak kadar. Alışın canım. Ortağız biz.
O sarı çıyanla sadece ortak mısınız baba? Kene gibi yapıştı üzerine.
Ne, ne, ne oluyor bakayım? Çıyanlar, keneler. Ben böyle konuşan kızlar yetiştirmedim. Ne zararını gördünüz anlamıyorum ki.
Ama baba bu kadın...
Yeter. Serpil hakkında tek kelime bile duymak istemiyorum. Allah Allah ya. Allah Allah yani. Aa, sıktınız ama ha. Şu Serpil de ne acayip. Sabahın köründe de köşke gelinmez ki. Aa. Günaydın Safiye abla. Hoş geldin.
Hoş bulduk Oğuz. Günaydın. Değerli misafirin de acaba kahvaltıya kalacak mı Oğuz?
Ya sabır ya selamet. Ya sabır ya selamet. Aa, günaydın Eda Hanım.
Günaydın Oğuz Bey.
Ne güzel bir sabah.
Ah, günaydın Oğuzcuğum.
Günaydın Serpil, hoş geldin.
Hayrola erkencisin?
Sen dün geceyi hatırlamıyorsun galiba.
Yani çoğuna hakim ama bazı detaylar eksik.
Ha.
Mesela senin gelişini hatırlıyorum. Eda Hanım'ın gidişini. Kampanyayı konuştuğumuzu hatırlıyorum. Arabaya binişimizi hatırlıyorum.
Hmm.
Uyandığımda odamdaydım.
O zaman ben hemen araları doldurayım Oğuzcuğum. Arabayı ben kullandım.
Hı.
Seni eve ben getirdim. Yatağına ben yatırdım.
Ne? Gören oldu mu?
E, Eda Hanım gördü.
Ne? Aa.
E, ama dün gece değil zaten, bu sabah gördü. Galiba köşkte kaldığıma bozuldu.
Ne? Serpil sen burada mı kaldın?
Evet hayatım. Kalabilir miyim dedim, sen de kal dedin.
Ama ben o kafayla söylerim. Sen niye kalıyorsun Serpil? Kızların sabah seni burada görünce ne tepki vereceği hiç aklına gelmiyor mu?
Kal deyince bana ihtiyacın olduğunu düşündüm. Moralin çok bozuktu. E, zaten ben de çok yorgundum.
Allah.
Hem belki kızlar artık bana alışmışlardır diye düşündüm.
Serpil böyle yaparsan sana nasıl alışsınlar ki? Bu bozulma. Bozulma. Ben üç tane kız çocuğuyla yaşıyorum ya. Sabahleyin babaların odasından bir kadının çıktığını görüyorlar. Sence hoş bir durum mu bu yani? Sabahtan beri bana tavır yapıyorlar. Ben daha şimdi anlıyorum neden olduğunu. Of.
Seni zor durumda bıraktıysam özür dilerim. Ben daha fazla rahatsızlık vermeyeyim en iyisi. Ofiste görüşürüz.
Aa. Şimdi gönlünü almam gereken üç tane kadın var. Dört tane kadın var. Safiye abla da var, beş tane kadın var. Ya ne işler açtın başıma Serpil ya. Serpil de var, altı kadın var. Ben mahvoldum ya.
Hayırdır anne? Misafirimiz mi var?
Evet var.
Ne misafiri?
Şimdi görürsün.
Babam geliyor.
Abla çabuk ol, babam geliyor.
Ne oluyor ya?
Sen sadece yemeğini ye ve sus. Anlatacağım sonra.
Efe'cim sucuklu yumurta.
Sabahını uzat.
Bana çok koyabilir misin Damla abla?
Tabii ki.
Efe abicim zeytin uzatır mısın?
Hadi Eda'cığım, yumurta soğuyor. Ben çayları koyarım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yavrum sana da bir şey hazırlayayım, yer misin?
Ee, yok aslında ben...
Safiye abla, kaşar peyniri getirir misin?
Aa, tabii hemen tabii.
Ee, Safiye abla benim dolapta da var.
Ya Eda ablacığım gerçekten elbisen süper. Çok güzel olmuş. Eda abla.
Evet çok güzel olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Ben işe gidiyorum. İyi günler. İyi.
Şeker şurada.
Ya.
Ay, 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 elim yandı.
Açık mı oldu çayın Damlacığım senin?
Yok.
Çok iyi. Heh.
Güldürme ya.
Anladık. Oğuz abiye bir tavır var da adamın suçu kabahati ne onu söyleyin bari.
Kabahati çok büyük Efe'cim.
Ya sizce babam üzülmüş müdür?
Biraz da o üzülsün.
Tüh ya, çocuk da acı acına işe gitti.
Merak etme Safiye abla. O sarı çiyan babam mutlaka yiyecek bir şeyler hazırlar.
Şimdi bakın tamam kızlar. Bu konudaki tavrınızı babanıza gösterdiniz. Ama fazla uzatmayın. Çünkü babanız sıkılıp her an o sarı çiyana kaçabilir. Doğru değil mi Eda Hanım? Hı?
Öyle. Ee, doğru söylüyor. Babanıza iyi davranın kızlar. Yani sonrası aileniz için iyi olmayabilir.